Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Boğa Burcu nasıl mesajlar verecek arkadaşlar. Umarım güzel mesajlar verir. Evet arkadaşlar, Tılsım dokuzlusu, denge kartı ve değnek sekizlisi. Şimdi Tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, kimseye boyun eğmeyen, kendi bolluğunda, bereketinde, böyle kendi bolluğunda, bereketinde bu yeşil alanlar bunu gösteriyor ve insansever ve hayvansever biridir. Kendi alanında kaliteli bir yalnızlık yaşıyor arkadaşlar ve öyle bir haberler gelecek ki peş peşe gelen bu iletişimler ya da ani gelişen olaylar dengenizi böyle bir alt üst edecek. Hayatınızda mucizevi bir değişim olacak arkadaşlar. Mucizevi, yani bu bir mucize. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Nasıl olur? Beklemediğiniz bir şey olacak arkadaşlar ama işte öyle güzel bir şey olacak, yani bu yıkıcı bir şey değil. Burada denge bozulacak derken e, afallayacaksınız, şaşkına döneceksiniz. Yani çok şaşıracaksınız, belki bir şok geçireceksiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet. Değnek beşlisi, kılıç prensi, tılsım beşlisi. Şimdi burada değnek beşlisiyle bir çevre görüyoruz ve bu çevrede bir tartışmalar, gürültüler, patırtılar var ve birbirine karşılıklı e, söz söyleyen, hani biraz ağır konuşan kişiler var, kalp kırma var ve gerçekten e, birden fazla kişi görüyorsunuz burada, bayağı bir sözlü tartışma var. Şimdi burada ne olup bittiğini merak eden biri var. Bu tartışmadan çıktıktan sonra ya da bu tartışmaya sebep olan biri de olabilir bu. Ve uzaktan stokluyor arkadaşlar, bakın. Ortak tanıdığınız kişilerden buradaki kuşlar haber veriyor. Yani orada ne olup bittiğini anlatan biri ya da birileri var. Ve burada stoklama var, merak etme var. Ve merak ettiğiniz konu her neyse burada bir karar alıyorsunuz. Ya siz gidiyorsunuz ya da sizin konuştuğunuz, görüştüğünüz biri, hani birinden ayrılma, ya biri sizi bırakıyor ya siz birini bırakıp gidiyorsunuz. Çünkü gerçekten büyük tartışma var.
Üzüldüm ya. Böyle bakıyorum, üzülüyorum da. Evet arkadaşlar, kader çarkı, kupa şövalyesi ve değnek yedilisi. Şimdi burada çok çabaladığınız, mücadele ettiğiniz biri var. Ama bakın biri var dedim. Birinin peşinden çok koşmuşsunuz. Çok beğenmişsiniz. Çok hayran kalmışsınız. Yani peşinden koştuğunuz biri var ya da e, sizin peşinizden koşan biri var. Ama ben, bana sorsanız sanki siz birisinin peşinden koşmuşsunuz, çabalamışsınız, kendinizi ona göstermek için çok mücadele etmişsiniz ve sonunda da e, sanki siz kazanmışsınız ve bu kupa şövalyesi kupasını eline almış, o artık bende, o beni seviyor, benim onu ne kadar sevdiğimi anladı bir kere. Ben onun için gereken bütün çabayı gösterdim, bütün mücadeleyi verdim. Artık gidip bu teklifi yapabilirim dediğiniz bir durum var ve kadersel partneriniz arkadaşlar. Vakti gelmiş, zamanı gelmiş ve e, burada kadersel partnerinize bir teklifte bulunuyorsunuz. Ama öncesinde gerçekten çok çabalamışsınız bu aşk için. Çok mücadele etmişsiniz. Evet, kaderinizde varmış demek ki. Kupa sekizlisi, İmparatoriçe ve değnek üçlüsü. Şimdi kupa sekizlisinde alıp başını gitmek vardır. Bütün emeklerini, hayallerini bırakıp gitmek vardır. Kupalar ayakta olduğu için diyoruz arkadaşlar. Verdiğiniz bütün emekleri, hayalleri bırakıp gidiyorsunuz. Gözünüze hiçbir şey gözükmüyor. Ne aşk, ne sevgi, ne maddiyat. Orada belki maddi olarak bile emeğiniz vardır. Bir şeyleri yapmışsınızdır, kurmuşsunuzdur, borca girmişsinizdir, bir düzeniniz olmuştur. Ama siz o düzeni görmeyecek kadar büyük bir yıkım yaşayıp burada arkanıza bile bakmadan büyük bir acıyla, büyük bir üzüntüyle, büyük bir kalp kırıklığıyla gitmek vardır. Evet ve burada da hayran olası bir imparatoriçe bunu yapıyor arkadaşlar.
Bir imparatoriçenin kimseye eyvallahı yoktur. Başındaki taç bunu anlatır arkadaşlar. Arkasındaki yeşillik bunun ne kadar bollukta ve berekette olduğunu, istediği zaman o bereketi yakalayabileceğini ve dışarıya her zaman bir imparatoriçe olarak gözükür. Kararlıdır. Yani onu yönetemezsiniz. O yönetir ama yönetemezsiniz. Kimse bir imparatoriçeyi parmağında bile oynatamaz arkadaşlar. Ve böyle bir durum yaşanmış olmalı ki sen benim kim olduğumu daha bilmiyorsun, sen benden öğreneceğin çok şey var deyip arkanızı dönüp gitmişsiniz. Ve bakın burada da arkayı dönüp gitmek var. Şimdi burada üçüncü kişilerin karıştığı bir durumdan dolayı gitmek olabilir. İkincisi, siz arkanızı dönmüşsünüz ya, bu tarafta arkasına dönmüş. O bana blöf yapıyor ya, geri gelir, geri gelir ve beklemeye geçmiş. Bakın bekliyor ki siz ona yeniden geri dönün ve bir adım atın. Bunu beklemiş. Sizin blöf yaptığınızı zannediyor ama o beklerken sizin bir imparatoriçe olduğunuzu anlayacak. Anlayacak. Yani bir imparatoriçe giderse asla kendi kendine gidip kendi kendine de geri dönmez. Birçok şeyi değiştirmesi lazım o dönüşün gerçekleşmesi için. Evet, Tılsım Şövalyesi, Tılsım İkilisi, Kupa Onlusu. Şimdi Tılsım Şövalyesi'nin atı geç hareket eder, hatta uzun bir süre sabit alanında durur. Sabırla bekler, çalışır, çabalar ve para biriktirir ya da işine gücüne bakar, ne derseniz yani birçok şeyi anlatır. Fakat geldiğinde sağlam gelir. Geç gelir ama sağlam gelir. Ve böyle bir tılsım şövalyemiz var ve burada da tılsım ikilisiyle paralar arasında hokkabazlık yapan birini görüyorsunuz. Şimdi parayla ilgili konuları ön plana almış, mutluluğu, aşkı ya da yuva kurmayı, aile olmayı geriye, geride bırakan bu kişi artık diyor ki ben bu ikilemlerden vazgeçiyorum. Para her zaman kazanılıyor. Aşkı ya da bir aile olmayı, bir yuva kurmayı neden geriye bırakayım? Ne gerek var? Yani ikisi de olurdu diyor. Hem çalışırdım, para da kazanırdım, hem de mutluluğum olurdu. Yani birisiyle bir izdivaç olabilir, mutlu bir beraberlik olabilir ama kupa onlusunu yaşamak istiyorum diyor. Mutlu olmak istiyorum diyor. Hatta mutlu bir aile, mutlu bir yuva kurmak istiyorum diyor. Evet arkadaşlar.
Sesim çatallanıyor ama görüyorsunuz su içiyorum. Çünkü sesimde bir sıkıntı var. Ee, böyle nefes darlığı yaşar gibi oluyorum. Hep okuldan geliyor bulaş arkadaşlar. Ortam kötü şu anda. Elimde değil. Ben de bunu evde yaşıyorum. Sağ olsun oğlum da. Evet. Dünya kartı, kılıç altılısı ve değnek ikilisi. Kılıç altılısında mecburi bir gidiş var. Ben diyor <clears throat> uzaklara gidiyorum, gitmek zorundayım. Çünkü diyor mecburi bir gidiştir bu. Burada gördüğünüz gibi denize bir denize kıyı bir yer, uzun bir yol, bu şehirler arası, ülkeler arası bir yol ama uzaklaşmak ve gitmek vardır arkadaşlar. Ve bir seçim yaptım diyor. İşimi, gücümü, kariyerimi seçtim. Parayı seçtim diyor ve bir durumu da geride bırakmış. Bakın bir seçim yapmış ve bir kişi ya da bir durumu geride bırakmış. Mecburen gidiyorum diyor. Mecburum. Mecburum ben diyor. Ve para kazanmaya gidiyorum diyor. Ve dünya kartıyla aslında ülkeler arası bir yere gittiği de gözüküyor. Ve ben seçimimi böyle yaptım, para kazanmak için gidiyorum diyor. İşte buradaki mecburiyeti bu. Ben para kazanmaya gidiyorum. Önce para. Çünkü para olmayınca olmuyor arkadaşlar. Doğru yani. Her şey yüksek. Kiralar yüksek. Bir insan aile kurmak, yuva kurmak istediğinde çok fazla zorluk geliyor önüne. O yüzden de e, bunları bilmek lazım. Evet. Kupa dörtlüsü, aşıklar kartı, değnek kraliçesi. Şimdi aşıklar kartı aşkı anlatır ve iki kişinin birbirine olan aşkını anlatır. Ve diyor ki benim artık hiç umudum, ümidim kalmadı. Ee, yani onun beni kabul edeceğini ya da onun beni affedeceğini ya da onun bana bakacağını zannetmiyorum diyor. Umutsuz ve ümitsiz yani buradaki kişi. Ve oturuyor ve bir ağacın altında oturuyor. Şimdi oturmuş hareketsiz bir vaziyette. İşte bu yüzden de burada uzanan el diyor ki bu kupayı al ve ona götür. Oturarak olmuyor bu iş. Ayağa kalkacaksın, konuşacaksın ve adım atacaksın. Başka türlü bu iş çözülmez. Yani o senin ayağına gelmezsen önce bir harekete geç, bir şeyler yap. Umutsuzum, ümitsizim diyerek olmuyor bu işler. Ve burada da bir değnek kraliçesi var. Beğendiği, hoşlandığı kişiyi çok akıllı, çok zeki buluyor arkadaşlar. Yani değnek kraliçesini de öyle hafife almamak lazım gerçekten.
Ee, çok kararlıdır, ne istediğini bilir arkadaşlar. Tılsım onlusu Azize ve Kupa dokuzlusu. Şimdi kupa dokuzlusunda en büyük istek ve dilek vardır ve kupa onlusunu yaşamak istemek vardır. Kupa onlusu da bu perdenin arkasında saklıdır. Bunu kimseye söylemez. Kalbinde saklar. Ve burada da bakın tamamlanmak istediği kişi var. Kim bu? İlahi dişil enerji arkadaşlar. Spiritüel güçleri yüksek olan, hissiyatı güçlü olan ve çok sabırlı olan, akıllı, bilgili, stratejik hareketler yapar ve tamamlanmak istediği, aile olmak istediği bir dişil var burada. İlahi dişil enerji diyoruz ve en büyük istek ve dileğin seninle tamamlanmak diyor. Evet, böyle güçleriniz varsa şu an e, tarot gibi arkadaşlar, astroloji gibi e, böyle biriyle tamamlanma durumunuz olacakmış gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.